Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte en sevdiğiniz Strongman Simulator oynuyoruz. Yani güçlü adam simülatörü demek bu. Biliyorsunuz zaten ben bunu ben bunun videosunu çekmeden önce birazcık çalışmıştım ve büyük H D'ye kadar büyük H D'ye kadar gelmiştim. Yani burada yazıyor. Bakın tutabiliyorum artık. Bunu da atabiliyorum. Bir de şunun sesine bakın. Tuvalet sesi. Bak şimdi bunları çok kolayca kaldırabiliyorum yani. Yani bakın bakın. Bakın zaten zaten bakın atmadı bile herhalde. İstersen telefon yemek alanına kadar gelmiştik. En son En son. Arkadaşlar birazcık da pastayı tutalım. Bayağı kas çalışalım arkadaşlar. Bu arada siz like attınız mı? Abone olmuşuz. Almışsınız mı? yetmiş, hala yetmiş abonedeyiz arkadaşlar. Ara ara yetmiş bir, yetmiş bir, yetmiş ikiye kadar çıkmıştık ama sonrasında yetmişe düştük. Bu arada neden Türkiye diyor? Yani bunun ismi neden Türkiye arkadaşlar? Yoksa server'ın ismi Türkiye mi artık? Neyse. otuz dakika çift enerji. Olur. Ama Roblox diyor. Donuşuyor mesela. Eğer bize katılmak istiyorsanız abone olun, bildirimleri açıp yorum yazıp en çok yorum yazanı onu kaldı, ona bize katılmasına izin vereceğim arkadaşlar. Sadece bir kişi. Sadece sadece bir haftada en çok yorum yapan kişiye beni bizim grubunda katılacak. Benim biliyor musun? Benim bizim yüz altmış yüz altmış altı arası arası ya da yüksek yüksek yani yani arkadaşız arkadaşlarımız var tabii ki de tabii ki de tabii ki de oyundaki arkadaşlar. Tabii ki de eğer siz de katılmak istiyorsanız like atıp abone olup bildirimleri aç, açıp açıp en çok yorum yazın ve kurucu adını söyleyin ki sizlere çok destek olalım. Olalım. Olalım.
Bir şöyle yapalım. Bir de kas çalışalım arkadaşlar. Böyle hep yemek tutarak yapamayacağız. Şöyle çalışalım. Oo, çok uzun sürüyor. Hadi. Ben az önce büyük enişteydim ve az zayıflamaya geçtim. Birazcık sıkı etim bitti ve ve yedi yüz otuz dört Kasım oldu. Ya da kez kaldırdım. yedi yüz otuz dört kez kaldırdım. Ve artık rahatça kaldırabiliyorum bunu. Hop geldik. İlk önce şundan şundan başlayayım. Şundan. Şöyle bir, bir iki kez kaldırayım. Fast bell. Bell. Bu arada bunu tanıtayım arkadaşlar. Tabii ki de petler de var. Bunlar da kaldırabiliyoruz ya da satabiliyorsunuz. Burada, burada aktif. Burada kolektif arkadaşlar. Ödüller, petler, lider boyutları. Bunlar var. Bir de bağışla diye bir şey var. Kaç kaç Robux bağışlamanızı istiyorlar? Birinci sınıfta birinci, birincide birinci lider Captain Bubbles for Life diyor. on iki bin üç yüz on bon baş, Robux başlamış. Yani bu kadar olmaz yani. Hadi biz biz kendi işimize dönelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada sessiz duyuyorum çünkü çünkü her, her videoda konuşuyorsak konuşuyorsak siz rahatsız olabilirsiniz diye diye sessiz duyuyorum. Bir daha. Bir de şundan üç tane alalım.
Kaslı adam çekil de bunu taşıyayım. Oo, çok enerjimiz oldu arkadaşlar. Sizce bunlarla kas yapalım arkadaşlar ya. Birazcık enerjimiz gitsin de. Gitsin de kasımız gelsin. Bir adam aldı ama neyse. Benimki zayıflama, onunki güçlü zayıf, zayıflama. Arkadaşlar sekiz yüze geliyoruz ve geldik. Baharatlı zayıflama. Yani baharat mı yiyeceğiz? Evet, tamam, dalga geçmiyorum. Bence sekiz yüz yetmiş de yapabiliriz. Evet, dokuz yüz, dokuz yüz geliyor, dokuz yüz. Son bir bir. Bu arada ben bunun güçlü dalgalanma. İyi. Bir de şundan üç tane alıp şundan bir tane alsak ya da iki tane alsak bence taşıyabiliriz. Evet. Arkadaşlar şundan da alalım bir havuz masası. Ve ve kırk üç gücümüz çok iyi. Ama birazcık da şuraları toplayalım ya. Şöyle. Şöyle bunlar üç tane alıp şunlar üç tane alsak. Hadi beş. Ve Arkadaşlar bir de şundan bir tane alıp havuz tablosunu, havuz masasını tutup hava okeyini al. Yok. Bundan üç tane alıp ve şundan yok, bu kadar yeter. Hadi. Hadi ve geldik. Hala beş x çalışma mı diyor, çalışma diyor. Arkadaşlar oyun donduğu için özür dilerim. Dur bekle, ben interneti açıp geliyorum. İnternetimi açtım ve oldu birazcık. Evet, donmamaya başladı. Ve şundan da birazcık kaldıralım. Bence dokuz yüz. Bence bin yapabiliriz. Bence. Ya da yapamayacağım. Ve bin. What Butter aldı. Yani ödülü verdi. Bir anda en güçlü biziz ama sıskıyız hala. Güçlü bir sıskıyız. Bu arada yine başlamaya başladı bu. Şu an o kadar doğru ki anladım. Tamam, elli dört bin sekiz yüz seksen dur. elli dört bin sekiz yüz seksen şeyimiz aldı. Bekle, oraya kadar geleyim bir. Ben. Tamam buraya kadar, tamam buraya kadar geldim arkadaşlar. Tabii ki de. Bir de şunu denemeyi, yarış arkadaşını tut. Arkadaş.
Ve bu da hızlı da bitti. Bunu, bunu güzelce tutabiliyorsak bence bunu da kaldırabiliriz. Çünkü biz bir sıska olarak bunu kaldırıyoruz ya, basketbolu. Basketbol. Oo, biz, biz sıs, sıskalar çok kaslıdır arkadaşlar. Basketbol sahasını bile tutabilir. Basketbol oyunu bile tutabilir. O neler tutabilir bir de anlatamam. Tamam, bir de şöyle hep yaş arkadaşından başlayarak havuz tablosuna kadar gideceğim. Hadi başarabilirsin. Hava hokeyi. Fas mı? Tamam arkadaşlar, artık kas yapmaya gidelim birazcık. Birazcık. Bu arada on üç dakika olmuş. Yani video bitmektedir. On, en fazla on beş dakika olması lazım, siz biliyorsunuz. Ancak bunu da kaldırabiliyoruz artık. Şöyle çalışalım. Çalışmaya tıklayın. Cost. Artık bir K on dört bin şeyim var artık. Kas yapma kriz kadını. Ya da kas yap. Şimdi bu arada. Eğer şunu da yapabilirsek. Hadi. Ah, tutuyorum sanki. Şöyle olur herhalde. Ve geldik. Farm alanı. Bu arada bitirelim arkadaşlar tabii ki de. Arkadaşlar iyi ki de izlediğiniz için teşekkürler. Yani iki video çıktı, tıkla tıkla. Şöyle bir güzel bir şey yapalım da artık. Videomuzu bitirelim de. Siz çok güzelsiniz arkadaşlar. Bu videoda inşallah da siz de gelirsiniz. Ve, ve sizi bay bay diyorum. Hadi bay bay. Like like like.